Merhaba arkadaşlar, Serkan Karya ile Değişime Davet kanalına hoş geldiniz. Bugün size erkek saçı evde nasıl kesilir bundan bahsetmek istiyorum. Birazcık püf noktaları var. Bunları size anlatacağım. Evet arkadaşlar, elimizdeki malzemeler bir tıraş makinesi, profesyonel olmasına gerek yok ve e, bir numara tara, tarak. Tarağı makinemize yerleştirdikten sonra amacımız saçlarımızı inceltmek, uzayan saçlarımızı yatıştırmak. Peki burada dikkat etmemiz gereken bazı önemli kurallar var. Ne yapmamız gerekiyor? Makineyle eğer direkt kesen, kesmeye başlarsak komple buradaki geçişlerini iyi ayarlamamız gerekiyor. Bunun için de dikkat etmeniz ba- gereken bazı durumlar var. Bunlardan size bahsedeceğim. Biraz püf noktaları ama evde herkesin çok güzel saçları olacak. Ama profesyonel saç kesmek istiyorsanız mutlaka bir kuaföre gitmelisiniz. Evet arkadaşlar, saçlarımızı hiç bırakmadan kesiyoruz. Dikkat ediyorsanız hiç bırakmıyoruz. Yani elimizde böyle böyle yapmıyoruz. Tek bir tarafta çıkıyoruz. Tek bir yöne doğru çıkmamız bizim için yeterlidir. Gördüğünüz gibi sırasıyla, yani şuradaki yapılan yarımın tamamı gibi devam ediyoruz. Böylelikle hiç atlamadan yarım yarım ve daha düzgün bir kesim elde etmiş oluyoruz. Saçlarda çizgisi zaten belli oluyor. Çizgisine göre yukarıya doğru kesmemiz bizim için yeterli oluyor. Aynı şekilde favorilerden aşağıdan yukarıya çok bastırmamıza gerek yok. Aynı şekilde kestiğimizde zaten istediğimiz oranda saçlar çıkıyor. beş dakika kadar çok kısa bir sürede bu saç kesme işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Gördüğünüz gibi ben birazcık daha ekonomik olsun diye yüzde elli saçı olan bir manken buldum kendime. Bu sayede işim birazcık daha kolaylaşıyor. Tabii ki siz de evinizde bu tip bir saç kesme işlemine girerseniz burada mutlaka yapmanız gereken ve dikkat etmeniz gereken Dikkat etmeniz gereken bazı kurallar var. O yüzden de siz mümkün olduğunca çok daha iyi, çok daha profesyonel olan erkek kuaförlerine gidip saçlarınızı istediğiniz modelde kestirebilirsiniz. Benim amacım bu zor zamanlarda evimizde en pratik yöntemle saçlarınızı nasıl kestiğinizi göstermek. E, kuaförlerin açılma süresi birazcık daha zaman alıyor. Maalesef ki biz de burada sizler için böyle bir video çekmeye gereksinimi duyduk. Siz de saçlarınızı daha doğru bir şekillendirme, daha istediğiniz modelleri yakalayabilmeniz için mutlaka profesyonel olarak bu işlemi profesyonel kişilere yaptırmanız çok daha iyi olabilir. Evet. Şimdi biz burada fazlasını aldık. Şimdi bizim burada yapmamız gereken kenarlarından bir U yapmaktır. Böylelikle bu çizgimizi ayarlayabilmemiz için bizim işimizi kolaylaştırabilir. U'muzu yapabilmek için öncelikle bir çizgi çizmemiz gerekiyor. O yüzden de yapmamız gereken makinemizin tersiyle hem ensemizde bulunan fazla tüylerimizi bir çizgiyle alıyoruz. Dikkat ederseniz elimi koyduğumda elimin alt tarafını, yani parmağımın alt tarafındaki saçları kesmiş oluyorum. Ayarında mümkün olduğunca şöyle ya da şöyle bir ayar vardır. Bu ayarla daha doğallaştırırsınız. Bu ayarla sıfır bir ense, doğal bir ense yapabilirsiniz. El alışkanlığınızla alakalı. Ama yok ben daha profesyonel alayım, ensem çok daha temiz olsun diyorsanız ve aynı zamanda doğal görünsün istiyorum da diyorsanız o zaman tarakla bu işlemi yapabilirsiniz. Birazcık tabii ilk başlarda eliniz buna çok uygun olmayabilir. O yüzden de birazcık yavaş yavaş adım adım hareket etmeniz bizler için önemlidir. Aslında yüzde doksanımızı burada bitirmiş oluyoruz. Benim için çok şanslı olan bu modelimde yaklaşık yüzde ellilik kısmını çok rahat kestim. İşimi kolaylaştırdım. Ama siz evinizde makinenizi kullanırken mümkün olduğunca profesyonel olan bütün kuaförlere gitmenizi öneririm. Benim yeteneklerim var. Ben bu işi yapabiliyorum. Ama herkes bunu yapamaz. Evinde böyle bir makinesi olamaz.
Birazcık daha sabredin. Çok yakında kuaförler açılacak ve siz de evinizde bu işlemi yapmaktan uzaklaşacaksınız. Size iyi seyirler. Buradan sonra tekrar başka videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.